Bu bir bir başınalık hali aslında. Bu yolculuk birlikte bir sürü yoldaşla ve bu yüce sevgiyi paylaştığın bir sürü yoldaşla ilerlediğin bir yolculuk aslında ve asla yalnız değilsin. Ama her varlık birbirine hizmet etmekle ve aslında hep el ele yürümekle birlikte bir taraftan da kendi içinde kendine özgü yürümektesin. Yani aslında daima bir başınasın. Elini tuttuğun her varlık yoldaşın ama bu yol ve yolculuk da senindir ve sadece sana özgüdür. Bir başınasın ve seni bu yolda yürütenle birliktesin, baş başasın. Görünende elini tutan yoldaşın da odur. İçeride seninle hep baş başa olan da odur. Bu yolculuk hep birlikte, hep bir ile, hep baş başa ve hep bir başına. Şükürler olsun, bu bir başınalık asla yalnızlık değildir. Bir başınalık, kendi özgün ifadenle olduğun gibi olabilmek ve dış dünyayı artık kendini esir etmek için kullanmayı terk etmektir. Sen her şeysindir, sevgilisindir, annesindir, babasındır, çocuksundur, kardeşsindir, arkadaşsındır, patronsundur, çalışansındır, hepsisindir. Böyle bakarsan bir varlık bile, sadece bir varlık bile bu kadar çok şey olabiliyorken, tutup ben şuyum demek ne kadar komik kalır. Ben babayım desen doğru olmaz, çünkü baba olduğun gibi birinin çocuğusundur da. Ve bunu ilahi gerçeğin gözünden, tanrısal gerçeğin gözünden görmesen, çok materyalist bile baksan aslında hep komik kalacaktır. Ben bunun kızıyım dersin ama aynı zamanda diğer kızın da annesi sensindir. Şimdi sen anne misin? Annenin kızı mısın? Ben patronum desen patron olmayacak, çalışan da olacaksındır. Ben arkadaşım desen çok komik olacaktır. Ben sevgiliyim desen çok komik olacaktır. Sen sevgilinin sevgilisisindir ama annenin de çocuğusundur. Ve eğer kendini tanımlamak için çıktığın bu yolda kendini tanımlayabileceğine inanıyor isen, bir ömür zaten ne olduğunu tanımlamaya çalışırken yaşamamaya başlarsın, hiçbir şey de olamazsın.
Ben şuyum, ben buyum, şuyum, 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 şuyum bir güne sığmaz, bir aya sığmaz oldukların, bir yıla sığmaz, bin yıla sığmaz. Çünkü zaten yaşarken de habire yeni bir şeyler olmaktasın. Yani sürekli bir şey olmaktayken, yani halden hale sürekli seyir etmekteyken nasıl ben buyum diyebilirsin ki? O zaman benin arkasına gelen her şey boş olacaktır. Ben sadece ben kaldığında o zaman ben özgür kalacaktır. Çünkü benin ardına gelen her şey benin hapishanesi olacaktır. Fakat senin içsel beninin ve ben dediğin her seferinde içinde bir boşluk mevcutsa ve ben dediğinde ben diyeni hatırlıyorsan, o zaman da bu realitede benin ardını istediğin gibi doldurursun sözlerle ama o sözler artık senin esaretin olmaz. Bazen insan sözlerini düzeltmeye çalışır. Bu çok güzel bir pratiktir. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor ise senin kendi ağzın kendi rehberin olur. Ama bazen de sözcükler entelektüel ve spiritüel bir klasöre girer. Yine içsel bir canlanma, içsel bir dinamizm olmadan dışarıda sadece ezbere sözler olur. Ve ezbere sözler bilmemekten daha tehlikelidir. Çünkü ezbere sözler daha büyük bir yük olacaktır. O zaman dışarıda Tanrı benden bunu yapıyor. Zaten ben dediğim bir şey yok. Ben dediğim şudur. Ben dediğim asla şu değildir diye konuşmaya başlarsın ama içindeki canlılığı kaybedersin. Bu sebepten hiçbir zaman sözlerin her zaman senin rehberindir. Ağzın her zaman senin rehberindir. Eğer kulağın dinliyor ise. Ama daha büyük rehberin senin içindedir. O zaman sen içsel canlılığını koru ve içsel dinamizmini koru. Bu yolda ne için yürüdüğünü her sabah kalktığında kendine hatırlat. Ve yatağa yatarken de her akşam yastığa kafanı koymadan önce hangi yolda yürüdüğünü kendine hatırlat. Bugün kim olduğunu biliyor musun diye sorduğumda buna hepiniz artık verebilecek cevapları var.
Buna ben Tanrıyım diye tamlayabilirsin ama benin ardına Tanrıyım geldiğinde eğer Tanrı'nın ne olduğunu merak etmiyorsan bu oldukça ağır bir yük olacaktır ya da saçma bir söz olacaktır. Ya da ben oyum diyebilirsin, ben benim diyebilirsin, ben sadece benim diyebilirsin. Bunlar ne hafif cümlelerdir, bunlar nasıl, nasıl kudret barındırır da seni sarar sarmalar ve seni taşır? Ama eğer bunlar merak edilen şeyler değil ve bunlar sadece öğrenilmiş bilgilerse senin taşıdığın şeylere dönüşür. Sen gerçek kıyafeti giymiş bir yanılgıyı taşımaya başlarsın. O zaman içsel dinleyişini canlı tut. Bu yolculukta ne ile yürüdüğünü hatırla. Bu her şeyin ötesindedir. Ve her bir öğrendiğin şey, öğrenme anı bittiğinde kendisi de bitmiş olsun. Kendisi de bitmiş olsun ki Tanrı'nın apaçık sözleri senin entelektüel bilgi kasvetinin arkasına saklanmasın. Çünkü bunlar egonun sesinden daha saklayıcıdır. Evet, kendi sesini Tanrı'nın içinde duyduğunda Tanrı sana diyecek ki evet ben benim diyecek. Ama şimdi sen hiç merak taşımadan ve aşk ile değil de bunu duydun ve gerçekten kalbine bir yerlere dokundu. Çünkü evet bu doğrudur. Ama sonra bunu sevdin diye o merağı örtmek için kullanıp bir de ben biliyorum deyip sana sen kimsin dediğimde ben benim, ben oyum, ben Tanrıyım dersen Tanrı sana içinden seslendiğinde bugün ben oyum diyen kendi sesin zannedersin. Çünkü Tanrı'nın sesi zaten senin sesindir. Ama boş ve bilgisiz kalırsan o zaman kendi içinde onun sesini duyarsın. Bendim ama ben değildim dersin. Benim sesimdi ama sanki bana konuşuyordu dersin. İşte şimdi saçmalamaya başladın ve şimdi kutsal saçmalıkla tanıştın. Şükürler olsun şimdi ne ferah bir yerdesin. Artık istediğin kadar saçmalayabilirsin. Bendim ama ben değildim dersin. Ben bana konuştu dersin. Ben yoktum ama vardım dersin. Bana sorarsan ben yokum dersin ama aslında hiç olmadığım kadar varım dersin.
Kimi sorar sen kimsin diye, ben Ahmet'im dersin, gülersin. Kimi sorar ya nasıl anlatayım der, geçer gidersin. Artık ağzın şablonlardan kurtuldu. Artık ruhun zincirlerinden kurtuldu. Çünkü artık sen bilen değilsin. Sen dinleyensin. Artık sen öğretmen değilsin, sen öğrencisin. Artık sen bir şey değilsin. Sen tek babanın çocuğusun. Ve aynı şekilde bu saydığım her şeyin tam karşısında da çocuk olduğun gibi artık babasın, öğrenci olduğun gibi öğretmensin. Mürit olduğun gibi de mürşitsin. Bugün ben burada oturdum ve buna bir sürü isim verilebilir. Mürşit denilebilir. Fakat burada benim mürşitliğimi seyredersen için coşacak. Ama burada benim müritliğimi seyredersen kendini seyrediyor olacaksın. Burada mürşit kıyafeti girmiş oturan bir mürit oturmakta aslında. Mürit ve mürit, mürşit iç içedir. Ve ne kadar müritsen o kadar mürşit olursun. Ne kadar öğrenciysen o kadar öğretmen olursun. Ama sen öğrencilikten önce öğretmenliğe heveslenirsen o öğretmenlik çok kısa sürer. Çünkü öğrenme bittiğinde öğretme de biter. Müritlik bittiğinde mürşitlik de biter. O halde olduğun şey zaten şu an olunabilecek en güzel şeydir. Sen müritsin, sen adanmışsın, sen aşıksın. Eğer bir kıyafetin varsa o da bu olsun. O bu sonsuzluğa kadar uzanacak. Çünkü var olup da sonsuz olanı yaşamanın tek yolu aşık olmaktır. Var olup da sonlu olup da sonsuzu yaşamanın tek yolu mürit olmaktır. Eğer içinde bir ses şu an müridim sonra mürşit olacağım diyorsa, hayır. Şu an müritsin, sonra çok acayip bir mürit olacaksın. Çünkü aşık olacaksın. Ve sonra ben bir şey olacağım diyorsan yine aşık olacaksın ve yine aşık olacaksın. Başka da hiçbir şey olmayacaksın. Ayakların bu toprağa bastığı sürece aşık var olacak. Ciğerlerin bu havayla dolduğu sürece aşık var olacak. O zaman zaten olduğun şey bu kadar güzelken sen neden önündeki hedefe koşmaktasın? Koşma artık çocuk. Otur ve kendi güzelliğini seyret. Buradasın.
Hepiniz hoş geldiniz. İçinizdeki yüceliği selamlıyorum.